Bir düşünelim. Dünyada tek doğru olarak kabul edilen kaç tane kalıp var ve biz o kalıplara sığmayanları nasıl biçip buduyoruz? İşte Prokrustes'in hikayesi tam da bu soruya çok çarpıcı bir örnek teşkil ediyor. Antik Yunan mitolojisinde Prokrustes, han işleten devasa iri yarı bir figürdür. Hanına gelen yolcularını iyi ağırlamak için tek tip ideal bir yatak inşa etmiştir. Ve gelen herkes bu yatağa sığmalıdır. Eğer gelenlerin boyu kısaysa zorla çekiştirip uzatır, eğer uzunsa da ayaklarını keser. İşte bu çarpıcı hikaye, hazin hikaye bizim kulağımıza ne kadar uzak gelse de bugün herkes tek tip olsun, o da benim dediğim gibi olsun anlayışı hala ve hala ne yazık ki yaşıyor.